Tirendaz Okul'dan herkese merhaba. Arkadaşlar 8-9 yaşındasınız ve şu şekilde gördüğünüz çarpma sonuçlarının yazıldığı bir tabloyla karşı karşıya geldiniz ve bunun tamamını öğrenmeniz bekleniyor. Kabus gibi ama kolayı var arkadaşlar. Tabloyu gözünüzde hiç büyütmeyin. Güzel bir şekilde bu tabloyu analiz edersek çarpım tablosunu rahatlıkla öğrenebiliriz. İlk olarak birler çarpım tablosuyla işe başlayalım. Bir çarpmanın etkisiz elemanıydı değil mi? Yani 1 kere 1, 1, 1 kere 2, 2, 1 kere 3, 3, 1 kere 4, 4, 1 kere 5, 5, 1 kere 6, 6, 1 kere 7, 7, 1 kere 8, 8, 1 kere 9, 9 ve 1 kere 10, 10. Gördüğünüz gibi bir çarpmanın etkisiz elemanı. Neyle çarparsak çarpalım aynı şekilde çıkar. O halde birler çarpım tablosunu eledik mi? Aynı zamanda çarpım tablomuzda 1 ile çarpım sonuçlarının hepsini de dolduralım. 2 kere 1 bu durumda 2, 3 kere 1 3, 4 kere 1 4, 5 kere 1 5, 6 kere 1 6, 7 kere 1 7, 8 kere 1 8, 9 kere 1 9 ve 10 kere 1 10. Gördüğünüz gibi çarpım tablomuzu hızlıca doldurmaya başladık. Şimdi ikinci olarak onlar çarpım tablosuna geçiyoruz. Onlar çarpım tablosu da <laughs> aslında çok kolay değil mi? Çarptığımız sayının yanına bir 0 ekliyoruz arkadaşlar. Nasıldı? 10'u 2 ile çarptığımıza göre hemen 2'nin yanına 1 0 ekliyoruz. 3 ile çarpıyoruz. 3'ün yanına 0 ekliyoruz. 4'ün yanına 0 ekledik. 5'in yanına, 6'nın yanına, 7'nin yanına, 8'in yanına ve 9'un yanına ve 10'un yanına 1 0 ekledik. Onlar çarpım tablomuzu da tamamladık arkadaşlar. 10'la çarptığımız tüm çarpım sonuçlarını da hemen tablomuzda dolduralım. 2 kere 10 20, 30, 4 kere 10 40, 5 kere 10 50, 60, 70, 80, 90. Evet, gerçekten çarpım tablomuz büyük bir hızla dolmaya devam ediyor arkadaşlar. Aa, bu arada size şu ipucuyu vermeyi unuttum. Çarpım tablosunda aslında her şey ikişer kez yazılmıştır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Mesela Bakın gördüğünüz gibi 2 kere 1 de 2.
1 kere 2 2.
Zaten çarpım tablosunda nasıl bir özellik var arkadaşlar? Sayılar aynı olduktan sonra bunların yerleri değişse de çarpım sonucuna etki eder mi? Etmez arkadaşlar. 3 kere 1 3, 1 kere 3 de gördüğünüz gibi 3. Şimdi dikkat edin, bakın bunu sakın unutmayın. Çarpım tablosunda tüm çarpım sonuçları ikişer kez tekrarlanıyor.
Yani çarpım tablosundaki çarpım sonuçlarının yarısını öğrenmeniz yeterli.
Geldik ikişerli çarpım tablomuza arkadaşlar. İkişerli çarpım tablosunu doldurabilmek için ikişer ikişer ritmik saymayı çok iyi bilmeniz gerek. İkişer ritmik saymayı pişirmek için de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bu şekilde ritmik saymaları tam olarak hızlanana kadar arkadaşlar tekrar tekrar yazmanızı tavsiye ediyorum. Çarpım tablosunda burayı da dolduralım. 2 kere 2, 4, 3 kere 2, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. İkiler çarpım tablomuzu da hallettiğimize göre her çarpım sonucu iki kez yazılıyordu biliyorsunuz. O zaman
Tekrarlayan çarpım sonuçlarını
yerlerine yazalım. 3 kere 2 6, 4 kere 2 8, 5 kere 2 10, 6 kere 2 12, 7 kere 2 14, 8 kere 2 16, 9 kere 2 18. Gelelim beşler çarpım tablosuna arkadaşlar. Beşer beşer ritmik sayma da biliyorsunuz ki ritmik saymaların en kolaylarından ama yine bilmiyorsak arkadaşlar hızlıca 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 şeklinde öğrenene kadar ne yapalım arkadaşlar? Tekrar tekrar yazalım. Öğrendikten sonra da hemen burada dolduralım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 ve 45. Beşler çarpım tablosunda doldurduk. Şimdi aynı sonuçları diğer tüm çarpma işlemlerinde yerlerine yazalım. 3 kere 5, 15, 20, 6 kere 5, 30, 7 kere 5, 35, 8 kere 5, 40, 9 kere 5, 45. Tamamdır. Bakın çarpım tablomuz gitgide doluyor arkadaşlar. Bu arada çarpım tablosunu öğrenmenin en pratik adımlarını gösteriyorum. Birler, onlar, ikiler, beşlerle başlamış olduk değil mi arkadaşlar? Satır satır öğrenmeye devam ediyoruz. Sonra size önerim arkadaşlar. Mesela 1 kere 1 1, 2 kere 2 4, 3 kere 3, 4 kere 4, 5 kere 5, 6 kere 6, 7 kere 7, 8 kere 8, 9 kere 9. Bunları öğrenmemiz arkadaşlar. 3 kere 3 9, 4 kere 4 16, 5 kere 5 25, 6 kere 6 36, 7 kere 7 49, 8 kere 8 64 ve 9 kere 9 81. 10 kere 10 100. Ne yaptık arkadaşlar? Şu şekilde bir köşegeni de ortadan kaldırmış olduk. 9'lar çarpım tablosunu öğrenmenin kolay yöntemlerini daha önce anlatmıştım arkadaşlar. Kartlardan bakıp izleyebilirsiniz. Tekrar isterseniz hızlıca bir göstereyim size. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yukarıya doğru çıkalım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Görüyorsunuz arkadaşlar. 9'lar aslında bu kadar pratik ve hemen kartlardan 9'lar tiyolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen burada o zaman dolduralım. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72. 9'ları da aradan kaldırdık mı? Kaldırdık. O zaman 9'lu olan çarpım sonuçlarını da yazalım arkadaşlar. 8 kere 9 bu durumda 9 kere 8 72 ise 8 kere 9 da 72'dir. Dikkat edin. 9 kere 7 63 ise 7 kere 9 da 63'tür. 9 kere 6 54 ise 6 kere 9 da 54 ve 9 kere 4 36 ise 4 kere 9 36'dır. 9 kere 3 27 ise 3 kere 9 da 27'dir. Bakın her biri ikişer kez tekrarlanıyor demiştik. Devam edelim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Üçlerden zaten çok az kaldı. 3 kere 4, 3 kere 6, 3 kere 7 ve 3 kere 8. Bunlar da ritmik saymalarda öğrenmesi çok kolay aslında arkadaşlar. Ve hemen bakalım. 3 kere 4, 12, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24. Eğer bu ritmik saymalarını bilmiyorsak hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar tekrar yazıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Öğrenemediysek bir kez daha. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Bu şekilde hızlandıktan sonra arkadaşlar burayı doldurmamız da çok kolay olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Beşlerimiz de gitmişti. Şimdi üçleri de götürdük. Öyle değil mi? Geriye ne kaldı? O halde üçleri bitirdiğimize göre şurada da üçleri tamamlayalım. 3 kere 4 12 ise hemen bakıyoruz. 4 kere 3 de 12. 6 kere 3 18. 7 kere 3 21. 8 kere 3 24. Değil mi? Geldik 4'lere arkadaşlar. Hemen 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Bu ritmik saymalardan hızlıca birkaç tur kendi kendimize yazıyoruz. Hızlanıyoruz arkadaşlar. Serilik kazanmamız gerekiyor. 32, 36, 40. Bunları çok hızlı saymayı öğrendikten sonra 4'leri de dolduruyoruz. 4 kere 6 24, 4 kere 7 28, 4 kere 8 32. 4'leri de bitirdik. 4'leri bitirdiğimize göre tabloda dörtlü çarpımları da dolduralım. 6 kere 4 24, 7 kere 4 28, 8 kere 4 32. Şimdi geriye kaldı 6 kere 7, 6 kere 8. Hemen 6 kere 7 42. 6 kere 7 42 olduğuna göre 7 kere 6 da 42. 6 kere 8 48. O zaman 8 kere 6 da 48. 7 kere 8 56. 8 kere 7 56. Dikkat ederseniz normal şartlar altında aslında öğrenmemiz gereken, yani şu diğerlerin haricinde öğrenmeniz gereken 3 kere 4 12, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 4 kere 6'yı öğrenmiş olduk bu arada. 7 kere 4 28, 4 kere 8 32, 6 kere 7 42, 6 kere 8 48 ve 7 kere 8 56 arkadaşlar. Üzerinde durmanız gereken toplamda sadece 10 tane çarpım var. Aslında gördüğünüz gibi çok da korkulacak bir tarafı yok çarpım tablosunun. Hepsini de bitirmiş olduk arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi, bildirim ziline basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.